Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih Zıkkım kanalının yeni bir oyun videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, şey ben bundan önceki videomda demiştim ki Minecraft çekmeyeceğim dedim ama ben normalde LoL çekecektim zaten. Sözümü tutmaya çalışacaktım ama e, şöyle bir şey oldu. LoL şu anda güncelleniyor ve ben de zaten hani tam sırasını bulmuşken çekeyim dedim. Ne olacak sanki bir tane şey Survival Games atsam bir şey olmaz. Neyse. İşte bu Survival Games'ten sonra herhalde şey çekerim. LoL çekerim. Güncellemesi olduktan sonra beşinci videom LoL olur. Sonra da e, Arda diye bir tane arkadaşım var benim. Onunla beraber söylerim, ben ona teklif ederim. Olmazsa onunla beraber şey çekeriz. E, adı nedir? E, Survival Games serisi çekeceğim. Yani Survival Games değil de tam olarak e, Tekkit ya da Hexxit. Şöyle gidelim. Bir tane sandık bulmam gerek. Şurayı kırsak. Ama taş kılıç çıktı, iyi. Şunları tak. Taş kılıç dokuzda. Tamam, dokuzda işte. İn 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 in, hemen inmem gerek. Hemen inmem gerek ama öyle de değil. Şu geminin içinde çok fazla sandık var ama adam tekneyle gidiyor. Bak şimdi. Tam şurası. Ama alınmış. <laughs> Geri zekalı. Adam oraya gitmiyor. Lavlı yere gidiyor. Ha, adam varmış. Yemek yiyelim de şimdi adamla kapışırken saçma şeyler olmasın. İnşallah alırım çünkü adam aşağıya indi. Aşağıda da şey hapishane gibi bir yer var. Hatta e, korsanların hani böyle paralarını falan tuttuğu yerler var. Bak adam burada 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 pislik burada. Geri zekalı, geri zekalı. Aldın mı lan? Neredesin lan sen? Öldürdün mü? Ha, öldürmüşüm, tamam. Bakalım. Olta, olta iyidir. Şunu da şuraya atalım, bunu da atalım. Birden birazcık yiyecek yiyip bak tam şurada iki tane sandık var. Ama bazen de güzel şeyler çıkmıyor ondan ya. Aa, double sandıkmış. Taş kılıç tamam. Pek kötü şeyler de çıkmadı aslında.
Adamlar gelmiyor. Uçalım hemen. Yoksa bütün hepsi buraya yığın, yığılacak. Lan merdiven ha. Adam tam merdivenden çıkarken vurdum, yere düştü. İki de öyle yaptım, yoksa kaçacaktı bütün hazineleri alıp. Şimdi. Ha dur dur dur. Adamlar belki de şuraya girmemiştir. Bak burada da bir tane sandık odası var. Tamam, almamış. Neden hiç kimse almıyor bunları ya? Şöyle. Dur, ne yapacaktım ya ben? Turta değil de pişmiş. Şunları at. Al şunları, tamam. Diğer yerde var mı? Diğer yerde yok diye biliyorum. Evet, yok. Her tarafa buton koymuşlar. Ha, bir de şurada var. Bu gemide bayağı fazla var. <clears throat> En sevdiğim harita da burası ya. Çok gidecek yer çok. Bir de hani saklanacak yerler falan da var böyle. Bence güzel, hoş bir harita. Sandık yokmuş. Ama atlayacak yer var. Lan şu ne la? Ana ben onu hiç fark etmedim. Kaplumbağa. Dev kaplumbağa. Oraya gideceğim. Belki sandık vardır. Kaplumbağaya benziyor. Yani kaplumbağaya benzetmeye çalışmışlar en azından. Şu kuleler falan böyle hani adalar falan çok güzel oluyor ya. Ha bak bak bak, şurada sandık var. Hemen al hepsini git. Tamam, şunun üstünde dursak oluyor. Yani olmuyor diyecektim, oluyor dedim. Orada envanterimi düzenleyecektim çünkü. Hemen adaya çıkıp şu envanteri bir düzenleyeyim. Adam var. Ve buraya geliyor. Gelsin. Gel la yiyorsa. O da oraya gidiyor ama ya çekemedim ya. Benden balıkçı falan olmaz.
Hop tamam, ortada bir tane adam var. Türkiye vesterleniyor. Türkiye vesterleniyor. Uçtum oğlum ağzına. Gel la sen buraya. Gel la, gel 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 hadi. Şimdi o bana doğru geliyor pislik. Vestel hadi. Lan oğlum bunlar e, ben bir kişiyi öldürdüm arka arka giderken. Şu bebe de e, şu bebe de beni öldürdü. Neyse bir tane daha el atayım. Ee, bu sefer ben Survival Games atmayacağım. Acaba neden ben her zaman böyleyim ya? Skyblock, e, Rush, Skywars atacağım. Hiç Skywars oynamadım. Yani ikinci videodan beri. Tamam. Büyücü, madenci, şövalye, elmas kaks, kask, göğüslük, pantolon, bot, kılıç. Oha, sekiz bin coin. Bende kaç tane coin var? O gözüküyor mu? Nerede gözüküyor? Dur. Coin'im otuz sekiz. Çok iyiyim ya. Büyücüde ne varmış? Bu kit satın alınmamış. Satın almak için lobideki market eşyasını kullanın. Başlamışım marketine ya. beş saat uğraştıramam. Uğraştırmayın beni. Şuradan atlayacağım. Orada ne var lan öyle? Dur bir. Fake'e gelmiyor. Hani bir e, Hunger Games'te falan olur ya, bir blok kırarsın sonra direkt üstüne atlarsın, sonra blok bug'a girer. Sen de içine girersin o bloğun, sonra da shot shoot biter. Ben iki dakika sonra geliyorum. iki dakika. Zaten oyun başlar biraz sonra.
Geldim. En sonunda gelebildim. Tamam. dokuz saniye, sekiz saniye iyi. Tam zamanında gelmişim vallahi. Hadi bakalım. Hangi harita çıkacak acaba? Burası neresi lan? Ha, şura biliyorum ben. Hatta bir kere burada gebermiştim, hatırlıyorum. Bir tane adam gelmişti. İkinci video muydu? Evet, ikinci videoydu. Bir tane adam şuradan gelmişti. Benim adayı basıyordu. Okla falan benim canımı indirdi. Sonra girdi içeriye. Şat şut. Ben de hatta kamışla vuruyordum. Elmas kılıcım vardı, kamışla vuruyordum. Çok saçma şeyler yapmıştım. Neyse hadi bakalım. Hemen şuradan tamam, ilk iyi başladık. Şeyde ta, e, taş da verdi. Hemen sandıkları açıp e, şunu koy. Hemen sandıkları açıp gideceğim. Şunları takalım. Ender İncim var şu anda. Pantolon var mıydı bilmiyorum. Boş verin. Al gitsin ya. Yokmuş zaten. Şunu at. Ya. Şunu at. Bunu giy, tamam. Kılıcı da açıp. Yani kılıcı derken şöyle attı. Tamam iyi. Sandık gerek bana şimdi. Sandıklar ne tarafta? Arkadaşımla bu şeyi oynamıştım ama. Acaba bu serverda tek bu şey mi var ki? Ee, harita var mı? Harita mı var ki? O adam beni görmesin lütfen. Yürü git sen şuradan. Tamam, buradan da adam geliyor. Bir tane de elmasım var. Lan lan hayır ya, ya yok artık ya. O adam da ona atarsa çok sevineceğim. İzleyici moduna geçtim. Ya of ya, çok sıkıcı geçti ya. Ortaya gidip o sandığı açmam gerekti. Bir kere daha Skywars oynayalım. Hemen. Tamam, neredeyim? Kafesler neymiş be? Lapis kafesi. Kral kafesi. Kral mı? Ha. Manavcı kafesi. Bunlar ne kafes derken? Şarkıcı kafesi. Kafes ne ya? Bilmiyorum, neyse.
Skywars pek oynamadığım için bu konuda cahilim. Bakalım. Arkadaşım geldi şimdi benim yanımda şu an. Efe. Başlasın da artık ha, e, şey bunlar acaba şey seçiliyor mu ya? Bundan önce GameTürk M C'de herhalde seçiliyor diye hatırlıyordum Skywars'tan. Neyse başlıyor. Yine aynı haritaysa başka harita yok diyeceğim artık. Bakalım. Şu adamlara, evet. Yine aynı harita. Başka harita yok burada ya. Çok sıkıcı oluyor. O yüzden şey değiştirebilirim belki. Server değiştirip Skywars oynayabilirim bundan sonra. <clears throat> Hemen başlasın artık ya. Heh, tamam hadi. Eğer Ender incisi çıkarsa direkt ortaya ışınlanacağım, o sandığı kapmam gerek. Adam direkt elmas set olmuş çünkü. Hani iyi şeyler çıkıyordur bence. Hemen şunu aç. İyi şeyler de çıktı zaten bana. Şunu giy. Tak tak tak. Hemen. Ya yok artık ya. Kılıç çıkmadı, bu ne ya? Şunu şuraya atayım. Sen gel. Bu burada dursun zaten. Ender incisi o da çıkmadı. Ben ne yiyeceğim şimdi burada? Hiç şey yok mudur? E, etrafında küçük adalar yok mu? Küçük bir tane ana. Bu ne lan? Kazmam, kazmam da yok. Ya başlamışım yapacağınız işi.
Kazma yap. Tahta kazma yap. Taş kaz. Taş kazma yap. Demir kaz. Demirleri pişir. Demir kılıç.
Yani mantıklı söyledi. Şimdi şuradan crafting table yapacağım. Ee, şimdi bir tane çubuk şöyle. Tahta değil de taş yok. Neyse. Şöyle yapayım. Arkadaşım söyledi bunu da bana. Hiç aklıma gelmedi. Ee, bir tane taş taş gerek bana. Şöyle. Şunları kazalım. üç tane oldu. Tamam. Şimdi crafting table'a gitmem gerek. Bundan da şöyle taş kazma. Çapa yaptım. Ya yok artık ya. Yapacağınız işe ya. Herobrine Chamber'da olsaydık hani paintball diyordu ya, çapayla böyle kartopu falan atıyorduk. Ne yapacağım ben şimdi? Bunları mı çapalayayım?
Lanet olsun Notch. Aslında bunlardan bir şey yapılmıyor gerçi. Yemek falan yapılıyor mu ki bunlardan ya?
Hayır.
O zaman koy gitsin. Ben direkt ortaya uçacağım ya. Hatta şu adam eğer şu adam diğer adaya gitse ben de onun adasına baskın yaparım. Ya da direkt ortaya uçayım ya ben. Ya da küçük bir tane ada bulayım. Evet, küçük bir tane ada bulmam gerek. Şurada ada var ama adam zaten oraya doğru gitmeye çalışmış. Neyse. Uçmam gerek hadi ya.
Arkana bak, adam oradaysa.
Yok. Evet, adam yok, iyi. Şöyle küçük adaya gideceğim.
Mağaranın içinde eğiliyor olabilir. Yani.
Ya yok, baksana ismi gözükürdü o zaman Efe.
Eğiliyor olabilir diyorum.
Boş ver. Şöyle. İnşallah güzel şeyler çıkar diyeceğim ama sandık yok ya. E, minik adalarda sandık olmuyor muydu böyle? Ben bu server'ı değiştiririm kardeşim, bu ne be? Bir şey bir şey gerek bana. Ee, bari bir şey bıraksaydın.
Madenine
Kılıç gerek bana, kılıç. Yok. Hayır. Çok iyi ya, çok iyi. Bir tane şey bırakmış, çubuk bırakmış. Ben onunla ne yapmam?
zaten odunun vardı.
Aynen. Şunları kazalım yine. Üste çıkalım. Ee, crafting table. Neyse boşver. Odun varmış. Ben direkt taş yapacağım kılıcı. Çünkü bundan önce ne, ne olduğunu gördünüz siz de. Tamam, uçalım. Şu ne? Çeviklik iksiri. Bu ne yapıyor ki? Hızlandırıyor mu lan bu? Ana, ben bunu burada neden bastım? <laughs> Adam adam orada yiyorsa gel diyor bildiğimiz.
Parçalatsana şunu. Acayip kasılıyor.
Hadi lan gel atla. Ben de senin kafana koyayım.
Salih, hızın hala gitmediyse, gitmediyse atlarsın.
Yok git. Hiç düşünmedim. Oltayı nereden çıkardın ya?
Senin de oltan vardı.
Hani lan? Yoktu.
Vardı.
Bilmiyorum.
İlk sandıkta çıkmıştı.
Ya neyse. Çok sıkıcı geçti ama bundan sonraki bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Abone